Yeni saate sıcak bir gelişmeyle başlayalım. Asgari ücret görüşmelerinde ikinci randevu 18 Aralık Perşembe günü. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan geçen hafta yapılan ilk toplantıya başlayan asgari ücret görüşmelerine ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Notları alacağız şimdi. Ankara'ya gidelim. Ankara İstihbarat Şefimiz Arzu Fidan verdi. Bu başlığa dair yayını hazırladı. Arzu, kolaylıklar dileyelim. Milyonlar merakla bekliyor. Notların önemli. Sözü hemen sana bırakalım.
Haktan Uysal, evet, aslında Asgari Ücret Tespit Komisyonu 12 Aralık Cuma günü geçtiğimiz hafta ilk toplantısını gerçekleştirmişti. Özellikle zam görüşmelerinin o tarih itibariyle resmi olarak da başlamış olduğunu ifade etmekte fayda var. Bu toplantı sonrasında dünkü kabine toplantısının hemen ardından Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan da özellikle 8.8 milyon vatandaşı ilgilendiren asgari ücret görüşmeleriyle ilgili bir değerlendirme yaptı. Hemen o açıklamaların devamına bakacak olursak özellikle 12 Aralık'ta ilk toplantı gerçekleştirildi dedi. Asgari ücret görüşmeleri kapsamında da hem işveren hem işçi kesiminin katılımıyla sosyal diyalog sürecini artık başlatmış olduk ifadesini kullandı. Yine bu hafta Perşembe günü saatler 14'ü gösterdiğinde de ikinci toplantı için yeniden bir toplantı kararı almış olduklarını da ifade etmiş oldu. Aslında kabine toplantısında yapmış olduğu o açıklamada. Yine Bakan Işıkhan'a yine bu toplantıyla birlikte ilk toplantıya katılmayan Türk İş'e ayrı bir davetin yapılıp yapılmayacağı da soruldu. Vedat Işıkhan da bu soruya da yanıt verdi ve şöyle dediğini söyleyelim özellikle: biz resmi bir davet yaptık. Yine resmi davet sonrasında zaten Türk İş Genel Başkan Yardımcısı Ramazan Ağar geldi dedi. Bizim tüm sendikalarla açık bir iletişim yapısına sahip olduğumuzu sizler de çok iyi biliyorsunuz ifadesini kullandığını görüyoruz. Yine Vedat Işıkhan aslında o açıklamanın devamında biz sosyal diyalog gereği her türlü süreci işleteceğiz dedi. Ben sendikalarla görüşüp görüşlerini alacağım. Benim görevim bu. Mutlaka istişarede bulunacağız mesajını vermiş olduğunu biliyoruz Vedat Işıkhan'ın. Yine bu kapsamda baktığımızda aslında Asgari Ücret Tespit Komisyonu bu hafta 18 Aralık Perşembe günü saatler 14'ü gösterdiğinde artık toplanmış olacak ikinci kez. Yine hatırlatalım bir kez daha, işçi tarafını temsilen Türk İş geçtiğimiz hafta gerçekleştirilen ilk toplantıya katılmamıştı. Bu haftaki toplantıya katılıp katılmayacağı da elbette merak konusu. İlerleyen günler içerisinde bu sorunun yanıtını da görmüş olacağımızı söyleyelim. Bu sebeple aslında Çalışma Bakanı'nın bu açıklamalarından sonra 18 Aralık Perşembe gününe şu an için gözlerin çevrilmiş olduğunu biliyoruz. Bu noktada Tespit Komisyonu'nun Perşembe günü toplanacağını bir kez daha söyleyerek şimdiden sözü tekrar size bırakalım. Haktan Uysal.